Yani holiganizm dediğimiz şey zaten yani futbol. Hani şimdi futbol severler belki kızacaklar ama futbol dediğimiz şey ne? Hani bir oyun mu? Gerçekten bir keyif mi? Sana soruyorum Ataberk. Bir fair play mi? Efendim bir dostluk mu? Kim kimle dost? Küfürden başka, birbirlerinin efendim af buyurun annesine babasına sövmekten başka, birbirlerini tahrik edici ifadeler kullanmaktan başka, küçük düşürücü cümleler kurmaktan başka ne işe yarar futbol? Futbolun sağladığı şey ne? Bunu bir sefer tartışmak lazım. Yani biri birini darp etti. Vurdu, gündem ayağa kalktı. Statlarda binlerce insan aynı anda küfür etmiyor mu? Hakeme, futbolcuya küfür edilmiyor mu? Holiganizm, fanatizm zaten var. Ve çok ciddi zarar veriyor. Toplumu bölen bir şey fanatizm. Yani bir A takımıyla B takımı taraftarı aynı aileden de olsa birbirlerine devamlı küfür eden, devlet meselesi gibi olmazsa olmaz bir meseleymiş gibi birbirleriyle efendim devamlı surette didişen bir kitle var ortada. Ve Türkiye'de, dünyada herkes futbolla ilgileniyor. Futbolun ne olduğunu bana ifade etsinler. Biz ifade edelim. Dostluk. Yani bugün Türkiye'de futbol dostluk sağlayan bir şey mi? Türkiye üzerinden konuşalım. Belki Avrupa ile alakalı bana bir şeyler söyleyebilirsin. Milyon dolarlar harcanıyor. Değil mi? Kimse mesela bunu dillendirmez. Yani bir İngiliz kulübü satın alır. Milyar dolarlar verir. Bir futbolcu satın alır. O kadar insan aç mesela. Hiç kimse bunu dillendirmez. Futbola bu kadar yatırım yapılması gerekiyor mu? Futbolun insana kattığı şey ne? Bunu <clears throat> evet futbolcuların karınlarını doyuruyor olabilir. Teknik direktörlerin karınlarını doyuruyor olabilir. O statta çalışanların karınlarını doyuruyor olabilir. Ama bir futbolcu 90 milyon eder mi? Bir futbolcuya bu kadar verilir mi? Yaptığı iş olmasa, böyle değerlendirelim Ataberk. Yaptığı iş olmasa kim aç kalır? Kim susuz kalır? Kim, yani olmazsa olmaz mıdır? Futbol yokken insanlar ne yapıyorlardı? Futbol olmasın anlamında konuşmuyorum ama holiganizm dediğimiz, fanatizm dediğimiz eğer <clears throat> bir ülkede bu varsa en büyük engel budur. Birbirlerine devamlı hakaret eden, devamlı şike isnat eden, devamlı sıkıntı oluşturan bu yani futbol üzerinden siyasi mesajlar vermelerden tutun, efendim bilmem nelerden tutun. Statlara harcanan milyonlarca liralar var. Milyonlarca liralar var. Yani bu değer mi? Hani bunu aklı selim olarak söylüyorum. Futbol zevk, keyif işidir. Milyonlar yatırılır mı? Sadece bir vatandaş olarak bunu soruyorum. Hani bunu olmasın anlamında sormuyorum. Bunun faydası nedir? Bunu iyi değerlendirmek lazım, iyi konuşmak lazım. Ama bugün gördüğümüz nokta işte geçen Twitter'da gündem. Futbolcunun kafasına değil mi demir sopayla vurmuş, efendim biri birinin kanını akıtmış. Bu olacak olan bu. Sen oraya o kadar polis koyuyorsun. Hadi o polisleri koyma bakalım. Madem futbol fair play, polis koyma bakalım nasıl olacak? Mümkün mü? Değil. Polisle, kanunla korumak zorundasın. Mecbursun. Çünkü futbol bugün kavga ve gürültü demektir.